Hepiniz merhabalar arkadaşlar. Bugün 3 ay sonra yine video çekiyoruz. Arkadaşlar niye uzun zaman video çekemedim? Şey ya. Neyse siz orasını boş verin. Neyse ben şu, hayır hayır hayır. Sen telefonunu da değilsin. Ha tamam gel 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 gel. Tamam. Arkadaşlar avatarımı yapmaktan dolayı uzun zamandır video çekemedim. Yok o kadar da bahane. Arkadaşlar sadece video çekemedim. Yok bahane tam bahane yok. Sadece video çekemedim. Çekmek istemedim daha doğrusu yani. Ama dedim ki yani o kadar kişi bana zaten abone olmuş, 150 kişi falan. Dedim hadi bari video falan çekelim hadi. Hele ki avatarımın üstünde YouTube şey olduğunda video çekmeyi asla unutmam. Ondan dolayı. Oo, bu adam biraz hile gibi. Hile gibi oynuyor da neyse. Biz hallederiz orasını arkadaşlar. Ononu. Ama değmiş. Vallahi değmiş. Hoppa! Sen kime daha demin headshot attın? Sen kime daha demin headshot attın ha? Neyse arkadaşlar rahat olun ya. Bartoli. Onunun ki. Hayır! Oğlum! 12 tane anahtarı kaybetmek istemiyorum. Hayır. Aha sıçtık vallahi sıçtık. Arkadaşlar böyle tarz serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıda like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bazen ama bazen bakıyorum benim gibi tarz YouTuber'lar <laughs> adam niye uğradığını şaşırdı. Neyse biraz arkadan da. Arkadaşlar benim gibi YouTuber'lar bazen efekt koyarak hareket falan yapıyorlar. Ama hani mesela ben daha demin dedim ya hani arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın böyle tarz serilerin daha fazla gelmesi için.
YouTuber'lar işte tam o sahneye falan böyle abone ol efekti falan koyuyorlar ama ben koyamıyorum. Nasıl yapılıyor ve nasıl o efektleri yaptıktan sonra dosyayı kaydediyorsun bilmediğim için efekt yapamıyorum. Ondan dolayı bazen animasyon girişi falan yapamadığım için özür dilerim. Yani bu benim sorunum değil de bilmiyorum yani o kadar da smart değilim. Oba. Hadi. Yalnız bir şey diyeyim mi? Huu, ben var ya roketi alırım oğlum. Aha. Ananı ya. Arkadaşlar bıçakla öldüremeyeceğim ama denemek iyidir. Oha. Hayır. Hayır. Oğlum. Çok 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 abo. Konuşamıyorum. Bu sadece oturun izleyin arkadaşlar. Çünkü çok heyecanlı bir maç olacak. Hayır. Hı-hı. Adam yalnız pro. Hayır. Hayır. Oğlum ben bayağı bir risk aldım. Abi ya. Çıldıracağım. Abi ama yok böyle bir şey ya. 12 serim gitti. Gitti. Vallahi gitti. Arkadaşlar ya. Neyse yapacak bir şey yok. İyiydi ya. 12. seri iyiydi. Ha sen arena istiyorsun. Yalnız ben bunu istiyorum. Arkadaşlar 12. serim gitti. İnşallah o 12. seriyi yarın veya bugün alırım. Aha.
Hayır. Adam pro. Abi ya. Tırsıyorum. Çok tırsıyorum. Oh! Ölmüş adam. Şansa bak. Neyse. Bir şunu alalım. Aha öldü. Ölecek mi? Hayır. Arkadaşlar çok risk alıyoruz ha. Bayağı bir risk alıyoruz ama yani bu risk normal değil. Ha. Direkt yardırdım vallahi boşluğa. Ha ha buradasın. Hoba! Baba televizyon bakıyor. O şey ekranı var ya. RPG, RPG, RPG. Hoppa. Aha.
Oba, tabancayla yendik. Birinci serimizi kaptık. Hadi bakalım. Arkadaşlar, o zaman videonun konusu 12. seriyi tekrardan kapmak olsun. Haydi bakalım. Huh. Arkadaşlar, o ses gerçek değil bu arada, haberiniz olsun. Haydi artık birisi gelsin. Haydi birisi gelsin ama artık. Ha, sen o seriyi tekrar. Baş baş. Ben vallahi mezarlıkta oynarım kanka. Aga ben mezarlıkta oynarım, mezarlıkta. Bak. Cemal Akka. Oo! Oha! Bir dakika. Oha! Oğlum FPS'e bakın. Oğlum bu harita çok güzelmiş. Neyse. Şunu bir yeneyim. Oğlum adam nerede? Ya of! Tamam. Hop. Boom. Hayır ya. Benim CSC olduğumu unuttu galiba. Bekle. Benim CSC olduğumu unuttu o. Abi işte o unuttu o benim CSC olduğumu. Hayır. Oğlum sen he öyle he. Oğlum öyle olsun lan. He? Korkacağım mı var senden geri zekalı? Oğlum daha vurmayı bile bilmiyorlar.
Hayır! Abi çocuğun kullandığı silah. Bir dakika. Öyle olsun kardeş. Sen yalnız öyle oynamak istiyorsan ben bayağı başlarım ha. Oğlum 12. serimi geri alma. Nob! Nob mu? Kardeş. Bir de nob yazıyor bana ya. Büyümüş de CSC oluyor. Oha. Heh, nob nob nob. Aynen öyle, aynen. Aynen. Huh. <sighs> Yalnız bu silah birazcık kötü. Arkadaşlar ben zaten klavyeden oynuyorum da. <laughs> Yani noob demesi beni bir şaşırttı ya. Aha. Huu, hoba. Yat aşağı. Nob nob. Nobmuş aynen. Nob değil mi? Nob nob. Aynen ya, ben de zaten ıhlamur kentte takılıyorum. Haydi bakalım, haydi bakalım. Oha. Aha, ara nokta oldum, böyle oluyormuş. Oo, bu. Daha da korkunç. FPS kasıyor. Arkadaşlar kayıttan dolayı bu görüntü böyle olduğunu sanmayın. Normal ara nokta olduğu için böyle. Nob. Wamp wamp. Wamp wamp. Arkadaşlar işte niye YouTube çekmek istedim bakın. Abi ben YouTube'u kaybedertir miyim ya? YouTube'u kaybettir miyim ya? No. Huu. Yalnız sinirlendi ha. Arkadaşlar vallahi sinirlendi.
Ya senin hala derdin ne? Hop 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 hop, hayır. Adam platin. Adam platin. Hayır. You kill me. İstasyon. Hayır. Hayır. Hatta iskeledir. İskeledir. Ha. You kill me. Aynen öyle. Aynen öyle. You kill me or I kill you. Hoba! Oğlum çocuk harbi götünden soluyor lan. <laughs> Ah. Çocuk ama sinirlendi. Arkadaşlar 16. dakikadayız. Ya 12. seriyi bugün kazanamazsak öbür günkü videoda kazanırız yani, Allah Allah. Yarınki videoda kazanırız değil mi? Oba! Çocuk var ya çok sinirlendi lan. Lan kıyamam oğlum sana ya. Gel lan buraya. Gel. Sen büyümüşsün de havuç mu yiyeceksin sen? He? Seni şerefsiz. Arkadaşlar burayı sansürlemeyi bilmiyorum ama yani şimdi bir dakika valla. Neyse. Bu ne lan? Oha. Haydi. Bunun kıçı falan belli olmaz. Hoo! Öyle olsun, öyle öyle. Ha, öyle olsun. Öyle olsun kardeş. Vallahi Allah'a bak. Şöyle vom vom yazayım da. Vom vom.
Haha. Oğlum bir de bana şey dedi maçın öncesinden. I kill you dedi. Arkadaşlar vallahi proyuz ya. Ya yani biz bu işi biliyoruz ya. Bu işin kralıyız. Aha. Ben vallahi oyun alanını seçerim. Şunu bir test edelim de. Yalnız bu arkadaş birazcık pro gibi. 117 level. Hadi bakalım. Ah mouse. Ha. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Geliyor. Geliyor. Oh. Hop. Hop. Hayır. Vuramazsın. Vuramazsın. Hayır. Oha, adam onu nasıl ayarlamış? Blue boy. Ben de atış şeyinden istemiyorum. Şu anda onun canı benim canımla eşit gibi. He. Seni yaramaz seni.
Ha? Nasıl? <laughs> Arkadaşlar, basketbolu sevdiğim için basketbol şeyi kullanıyorum. Ha. Blue Boy. Bence sen bir şey yapmaya çalışıyorsun da. Ha, adam acaba beni 4'e kadar yükseltecek, sonra pro oynayacak lan. Ya şu bıçağı çok seviyorum ya. Gel lan haydi. Oğlum ben aimbot muyum lan, bu ne? Bu nasıl gözüküyor? Aga ben aimbot'um galiba. <laughs> Fark etmeden aimbot olabilirim. Can I have 2 seconds please? Just asking. Hayır ya, git öyle şey mi olur? Adam bana el veriyor, sonra can I have falan filan. You're the best.
Ach du meine Güte.
Arapça konuştu adam. Neyse ben şuraya bir geçeyim. Çanta. Hoba! Bir şey diyeyim mi? En sevdiğim limon. Yalnız arkadaşlar size şöyle bir şey tavsiye edeyim. Hayır. Oğlum korkarım lan. Vallahi korkarım.
Nah, bro, bro, bro. Why?
Bro, I'm scared. I'm scared. Say hi YouTube. Say hi YouTube.
Hi YouTube.
Yeah. You are in YouTube. Say like and subscribe.
Like and subscribe now.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın ve subscribe yapmayı unutmayın. Bro, no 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 no. You just pro.
No, I'm noob.
Okay. Because I know, oh, ah. I know.
I know, I know.
Why no, why no, why no, why no, why no? Arkadaşlar şöyle birazcık devam edeceğim ya. Oha, tam benim yanımda. Oha. Hayır. Oo.
No.
Yeah. Burada en çok C4 kullanılır. Özel güç olarak. Hayır! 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 Hayır ya. RPG aldım ben de. RPG, RPG diyorum. Ah! Oh! Oh! Hayır! <laughs> Nasıl oldu oğlum o ya? Avucumun içi kaşınıyor. Hayır! Bro, let me win man! Of, oha ya. Yalnız şöyle bir şey de var. Bekle. Okay. Bro, I do nothing. I do nothing. Okay. How? How? Adam bana beni kazandırmaya çalışıyor. Neyse. Nah bro, play play. Just play, just play. Just play. Just play man. Yeah, just play, just play. Huh. Arkadaşlar, klavye mekanik klavye, haberiniz olsun. Kafaya vuruyorum hep. Ah! Oğlum. Benim kasa masanın üstünde olduğu için birazcık şey oluyor. Mouse yani benim kasa mouse'un tam yanında olduğu için mouse'u kaldırarak hareket ettirmem gerekiyor. Bazen böyle oluyor bak. Böyle oluyor. Ha, yine mi oldu bak. Ya çıldıracağım ya. Kasayı alta koyamam çünkü tam düzeninde. Hayır ya. İşte birazcık heyecan bırakalım değil mi? Hayır.
Bak vallahi altıma sıçarım. Huu!
No!
Well played, well played bro, well played. Just good game. Oha. Karakter yalnız fena. Huu. Just bro, well played man. Well played. Neyse arkadaşlar, dördüncü seriye geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Dediğim gibi aşağı like atmayı, yani videonun sonuna geldik. Dediğim gibi aşağı like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Böyle tarz serilerin daha fazla gelmesini istiyorsanız diye like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Yarın eğer yeni video çekersem veya 2 gün sonra video çekersem 12. seriye ulaşacağım. Sizleri çok seviyorum ve bay bay.